Sizlere bu anlamda büyük bir potansiyel taşıyabilecek RWA projelerinden olan Flexafina'dan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Neden Flexafina? İlk olarak Flexafina arkadaşlar tokenizasyonun merkezine oturan bir Layer 1 zinciri. Hem teknolojik altyapısı hem ortaklıkları hem de yatırımcılara sunduğu avantajlar fark yaratıyor. Bu anlamda sıfır işlem ücreti. Aynı zamanda şöyle aşağılara doğru indiğimizde zaten detayları sizlerle paylaşmış olacağım. Sıfır işlem ücreti dediğimiz gibi en önemli etkenlerden bir tanesi. Kazandığınız sizin oluyor. Aynı zamanda çeşitli staking seçenekleri ve yüksek ödüller. Tokenizasyon projelerine erken erişim, kar dağıtımı başlıyor ve aynı zamanda buyback ve burn gibi token'ın değerini arttırabilecek unsurların burada projenin detaylarından olduğunu söyleyebiliriz. Bu tip durumlar özellikle buyback ve burn yani yakım sistemleri biliyorsunuz projeleri en çok etkileyen durumlardan bir tanesi. Burada kendilerinin yine ekosistemi hakkında bilgilerini alabilirsiniz. Neler yapıyorlar, neler yapacaklar bunlara dair bilgiler alabilirsiniz. Aynı zamanda tokenomics kısmından da burada token'ın gidişatı için, token'ın geleceği için neler yapıldı, neler yapılacak bunları görebiliyorsunuz. Kontrat adresini de burada paylaşmışlar. Toplam 5 milyar token var arkadaşlar ve XAFI olarak burada sembolünü görebiliyorsunuz. İsim olarak da Flexafina olarak belirtebilirsiniz. Şimdi toplam arzının 5 milyar olduğunu görüyorsunuz. Burada %15'lik kısmı likidite, %22.5 staking ödülleri için. Yine devamına baktığımızda %2 partnerler, %2 çekiliş için, %3 takıma ayrılmış durumda, %10 havuz için, hazine için ayrılmış durumda. Yine %3'lük kısmı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, %3'lük kısmı marketing ve %42'lik kısmı presale yani ön satış için ayrılmış durumda. Peki şöyle tekrardan yukarı çıkıyoruz ve projenin gidişatına bakalım. Şu ana kadar USDT, USD toplamı 118 bin dolar seviyelerinde arkadaşlar. Sonraki hedef 165 bin dolarmış. Toplam satılan XAFI'ye baktığımızda 815 bin adet satış yapıldığını görebiliyoruz ve aynı zamanda şu anda bir XAFI'nin fiyatı 0.01, sonraki fiyatsa 0.02 olacakmış, kendilerinin belirtmesi bu şekilde. Crunchbase web sitesinden Flexafina için Growth Score ve CB rankını da görebiliyoruz. Aynı zamanda Heat Score'unu da gözlemleyebiliyoruz. Growth Score yani büyüme skoru 93 seviyesinde, CB rankı 10.307, Heat Score ise 94. Yani son zamanlarda biraz burada artış yaşandığını, bir ivme yakaladığını görüyoruz. Heat Score açısından baktığımızda elbette gelen yatırımcılarla birlikte, çekilen yatırımcı kitlesiyle birlikte burada Heat Score da artmış oldu. Onun dışında Funding Summary'e baktığımızda ise 3 milyon dolar seviyelerinde şu anda toplam fonlamalarının olduğunu görüyoruz. Bir yatırımcı yakalamışlar, çekmişler. Aynı zamanda burada da görüyorsunuz şu anda toplam 2 tane finansman turları gözlemleniyor. Şu anda Deplin Ventures tarafından işte 3 milyon dolarlık bir yatırım almışlar Mayıs 30 itibariyle. Aşağılarda da yine detaylı bilgiler yer alıyor. Aynı zamanda burada Flexafina'nın Coin Sniper web sitesinde listelendiğini ve aynı zamanda Gems Radar tarafında da listelendiğini görebiliyoruz. Buralardan da Flexafina'yı takip edebilirsiniz. Şimdi alım işlemi için ilk etapta burada Connect Wallet kısmı var, görüyorsunuz. Ethereum mu yoksa USDT üzerinden mi alım işlemi gerçekleştireceksiniz? Önce bunu seçiyorsunuz. Eğer USDT ile alım yapacaksanız Connect Wallet kısmına bastıktan sonra cüzdanınızı bağlıyorsunuz ve cüzdanınızı bağladıktan sonra buraya almak istediğiniz tutarı giriyorsunuz. Örneğin 50 dolarlık mı alım yapacaksınız? Burada 5000 adet elde ediyormuşsunuz. Veya 100 dolarlık mı alım yapacaksınız? Burada yine 100.000 adet alım gerçekleştiriyormuş. Bu şekilde alım işleminizi tamamlayabilir ve sonrasında da cüzdan adresinizden tokenlarınızı elde edebilirsiniz. Yukarı kısımlarına baktığımızda yine white paper'ına, ekosistemine, tokenomics kısmına, how to buy ve connect us gibi, contact us gibi seçeneklere ulaşabilirsiniz ve ayrıca referral kısmına da bastığımızda burada arkadaşlarınızı çağırarak da hızlı bir şekilde getiri elde edebilirsiniz. %10'luk her satıştan pay elde edebilirsiniz arkadaşlar. Yine KolabNetwork aracılığıyla. Videonun sonuna gelirken son olarak white paper kısmına da bir bakalım isterseniz. White paper kısmında burada detaylı bir şekilde neler olduğunu, neler yapacaklarına dair bilgiler vermişler. Aynı zamanda sol tarafa baktığımızda Flexafina'nın neler yapacağını, vizyonlarını, teknolojisini ve aşağılara doğru indiğimizde roadmap'lerini görüyoruz. Roadmap ne? Yani önümüzdeki aylarda, önümüzdeki senelerde neler yapmayı hedefliyorlar? Bunlarla ilgili detaylı açıklamalarda bulunmuşlar. Yine biraz aşağısına indiğimizde Affiliates kısmı var. Affiliates ve Referral Program, yani arkadaşlarınızı nasıl çağırarak burada elde edersiniz, gelir elde edersiniz. Bunlara dair bilgiler var. FAQs, yani en çok sorulan sorular, yine burada detaylı soruları da inceleyebilirsiniz. Aklınıza takılan sorular belki başkalarının da kafasına takılmıştır. O sorulara buradan cevap bulabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarını da buradaki yine white paper kısmından ve açıklamalar linkinden ulaşabilirsiniz. Twitter, aynı zamanda web sitelerine, Telegram'larına da ulaşabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar Flexafina ön satışı dediğimiz gibi başlamış ve devam ediyor. Sonraki aşamaya şu anda %30'luk bir kısım kaldı. Eğer sonraki aşamaya da ulaşırsa fiyatın artacağını da bu anlamda belirtmiş olalım. Onun dışında token hakkında bahsedebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tabii ki bunun bir ön satış projesi olduğunu tekrardan belirtelim. Bu anlamda herhangi bir şekilde yatırım kararı verirken kendi araştırma ve analizlerinizi yapmakta fayda olacaktır. Bu videoda anlatılanlar herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.